Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün server nasıl kurulur size göstereceğim. Robux'lu falan değil. Şimdi istediğiniz bir oyun seçin. Mesela Brookhaven seçin ya da bunu seçin ya da başka bir oyun. İstediğiniz oyunu seçebilirsiniz. Ben bunu seçeceğim. Sonra en aşağısına gidiyoruz. Şurada server diyor ya. Server'e tıklıyoruz, tamam mı? Sonra bir arkadaşımızı mesela kim yapayım? Şu an benden o girebilir yani. İzinli olacak. Mesela şunu izinli yapalım. Bir bakalım. Ha, bak giriyoruz. Şimdi server böyle kurulabiliyor. Mesela join dedim ona. Oradan join derseniz bakın. Şimdi ay çok heyecanlandım. Aha, tek başınayım. Durun. Bakın. Sadece ben varım gördüğünüz gibi. Böyle öğrenmiş olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Herkese bay bay.